Tekrardan merhaba arkadaşlar. Skyblock'a kaldığımız yerden devam edeceğiz diyeceğim. Ama şu an gibi. Biraz önce de zaten e, şey videosu çekmiştim. Neydi onun adı? Saklambaç videosu. Arkadaşlar kaldığımız yerden çok fazla devam etmiyoruz. Çünkü dıt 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 bekleyin. Bekleyin, göstereceğim. Bekleyin. Heyecanlı bekleyiş sürüyor. Hazır mısınız? Hı? Görmeye hazır mısınız? Like attınız mı? Abone oldunuz mu? Abone atıp like, ondu, like attıysanız gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösterdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu bir tık büyüttük. Ve para kasması aşırı kolay bu yöntemde. Sadece bir tık uğraştırıyor. Ha, topluyorsun, satıyorsun, bitti. Zaten hızlı hızlı büyüyor. Hatta tamam, zaten aklımızda. Bakın envanterimde görüyorsunuz zaten. Bakın şimdi şunu hızlı hızlı toplayalım sizin için. Ne kadar kazandığımı görün diye. Yaklaşık bir iki toplamada üç dört bin lira arası veriyor. Şu anda. Abi bence güzel. Yani sistem. Ha bir de bunu otomatiğe bağlayabilsek çok daha süper olur da. Otomatik yapamam Skyblock'ta. Normal haritada yaptım mı? Yaptım. Hatta koyun farmıymış, yapmış tutmuş, onların hepsini yaptım. Ama şimdi olmuyor yani Skyblock olduğu için. Kazmamız gerekiyor, falan gerekiyor. Bu arada sınırsız koydum unuttum zaten. Şöyle dört yol. Bana ilk başına da bir tık zaman biteceğim gibime geliyordu ama güzel bir şekilde kara geçtik yani. Ama toplayalım bakalım şimdiden bir buçuk stek ne lan? Hatta iki stek ne? Bakın şimdi yavaş toplayalım. Yavaş toplayınca daha güzel çıkıyor. Böyle şimdi ve oyun bir tık kasacağı için yavaş toplamanızı öneriyorum. Bak. Normal böyle yaptığın zaman ikinin ikini çıkıyor. Hızlı kırdığın zaman ötekine bir tane bir tane çıkıyor. O yüzden yavaş yavaş toplayalım. Acelemiz yok. Videomuz zaten uzun olması lazım. Siz bu arada uzun video mu seviyorsunuz yoksa kısa video mu? Bana onu bir yorumlarda belirtsenize. Ona göre yapacağım. Videonu bu saatten sonra. Ha, eğer yok biz çok uzun sevmiyoruz derseniz de yine kısaltacağım videoyu.
Şu an üst üste oldu arkadaşlar. Şu anda bayağı güzel para kasıyor yani bu yöntemle. Bir de böyle yavaş yavaş gittiğim zaman öteki taraf zaten büyümüş oluyor. Kırdığım yine tekrardan. O yüzden buranın da öyle bir güzel yanı var yani. Bak tekrardan büyümeye başlamış zaten. Ha ben ki bakarsınız hep buradan yaparım. Hayır zaten şu ana çok da bir şeye ihtiyacım yok. Şu anda sadece elmas ihtiyacım var biraz. Belki biraz daha demir kasabilirim. Lazım yani sonuçta. Lazım. Lazım olmasa saçmam da lazım oluyor yani. Bütün bu bana için falan bir biraz uğraştım ya. Bir yarım saat bir saat uğraştım. Öyle kaç dakikada yaptığım falan diye merak ediyorsanız da öyle sürdü yani. Şöyle de kasmaya devam edelim. Şöyle bakalım arkamıza. Güzel bir manzara var. Zaten yan tarafta yavaştan yavaştan büyümeye de başlamış. Peki siz Minecraft oynuyor musunuz ve bu server'ı biliyor musunuz? Biliyorsanız Skyblock oynadınız mı? İsmi şöyle göstereyim. Sunucunun ismi de zaten şu üçüncüsü. Şu an şöyle Mikabuat server'ın ismi yani. Buradan gelirseniz belki beraber oynarız. Belki oynamayız. Arkadaşlar siz de atabilirsiniz. Yani ismim niye böyle yabancı değil soracak olursanız da bilmiyorum ya, hesap açarken öyle oldu. Uğraşmak istemedim isim bulmaya. Zaten ben Minecraft'ta çok eski zamanlardan beri oynadığım için hesap böyle gelmiş böyle gidiyor yani. Ben dizenim. Bakıyoruz bin seksen. Şu an daha çok toplamadık ya. Ondan böyle olsun. on iki K paramız oldu. Gidip hemen bir yatalım. Gidelim derecesinin. Bence iyi yani. Sizce kötü mü bu sistem? Bakarsınız daha fazla büyütün beğenirseniz. Sonuçta bir açayım şu ayı. Bakın fiyatları göstereceğim ben sadece size.
En ucuzu iki yüz elli bin lira. Tavuk spawn'dı bu. Mesela bana inek onaydı daha güzel olurdu ama tavuktan başlayalım. Bir şey olmaz. Bedava X P. Bedava şey sonuçta. Sıkıntı mı? Değil yani. Bu arada pazar gününüz nasıl geçiyor? Sormayı unuttum ben onu. Benim pazar günüm çok güzel geçiyor. Sizlerle birlikte olduğum için. Peki siz soralım. Pazar gününüz nasıl geçiyor? Yarın pazartesi. Bunu bilin yani. Babanız bozulsun. Ben sonradan benim de babanım bozuldu. Niye? Yarın okul var çünkü. Bu arada siz okulu seviyor musunuz? Şahsen ben çok fazla sevmiyorum. Siz de bir sebebiyle birlikte sevip sevmediğinizi söylesenize. Merak ettim. Kaç kişi okulu seviyor? Geç ben sordum da hata yani neticede. Kaç kişi sebebinde ki en fazla en fazla izleyenlerden beş ve on kişi sebebini maksimum yani. Öyle herkes gıcıklığında ben seviyorum yazamaz zaten. Seviyorum yazarsa zaten sıkıntı vardır orada bir. Şaşırırım yani. Ben çok bir küfür etmemeye de çalışıyorum yani aynanızın yanınızda falan izleyin diye. O, ondan başka da bir sıkıntı yok. Sonra şöyle geçelim aynısını ölmeden. Tamam. Bu anda böyle bir sıkıntısı var ya işte. Ama sonra düşebiliyorsun yani bu baya. X P alacağım diye. X P yoluna gidiyorsun. Gidiyorsun. Bu adam bu bölümde şey yapmak planlıyorum. Zaten parayı kasmanın yöntemini bulduk artık. Çok da bir sıkıntı değil. O yüzden bir şöyle bir kütüphane tarzı bir şey yaparsam büyüne daha güzel olur. Yani şu büyü masası için. Ama ne olursa olsun X P lazım yani her şartta. Videodan önce ben biraz kasındım ya. on seviyeydim. Öldüm. Sonra tekrardan kastım yani. Zaten çok da sıkıntıdan yarısına yine geldik. Abi önemli. Neyse bakalım adam alabilirim. Ki açayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim birlikte. Sağlam bir acı hissedelim bakayım. Tanesi beş yüz lira. Anladık ama bizdeki para da muhtemelen bitmişti. Yanıldık mı? Hayır. Niye? Tanesi beş yüz lira mı ya bir kitabın? Vicdan. Ha şey. Bir an. Bir an için şaşırdım yani. Nasıl bir tane yapıyorum dedim. Oğlum bitmiş.
Yine birazcık basmış olayım. Tamam. Şimdi inşallah biz batacağız. Net diyeyim, biz batacağız. Fiyatlar aşırı uçuk. Yine alabiliyor muyum diye bakayım. O kadar para yok diyor tabi. Ne olsun. Parayı bitiriyoruz. Şunu tek tek ana artık ne kadar biliyorsa. Ben anabildiğim kadar alayım da. Ha biterse çok da umurumda değil şahsen. O kadar zamanda stok yapmışız. Ya. Şimdi tamam. Parayı bitirdik arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Paramız bitti. Paramız bittiği için ise fakir kaldık şu an. Ne zamana kadar fakirlik bitecek arkadaş, anlamıyorum ki. Şimdi bir dakika bir hesap yapacağım. üç tane anahtar koysak. üç. Hiç oyuna başmayalım. Şöyle bir kafadan bir taşla bir hesap yapalım. Sonra sıkıntı olmasın. üç cam. Ya aman ne uğraşıyorsam. Sanki topu topu kaç tane kişiye var işte kitap. Hmm. Bakayım. Topu topu sekiz tane. Dur şimdi. Arkadaşlar çok da şey yapmamak lazım. Bu zemini. Zemin de önce ben bir alayım da yine şaşırmasın sonra. Yine şaşırmasın. Sıkıntı olmasın. Sıkıntı olursa sıkıntı olmuştum. Sen alayım. Şuraya koyayım. Ay yanlış yaptım. Üç tane mi geldi? Tamam ya, sıkıntı yok o kadar fazla. Zaten şişiyor, kitap aynı şekilde geri geliyormuş. Sesimi çaldın, sesimi. Neyse tamam. Şuna kitapları tekrardan yapayım da.
Tamam, iki tane yapayım. Sıkıntıysa sıkıntı, ne yapalım yani. Elimizdeki imkanlarla bu kadar olmuyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda tamamlarız artık, ne yapalım. Şarpına var da kötü ya. Çok da bir etkilemiyor şimdi bu buna bende. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Satış, satış, satış. Bir dakika. Satacağım her şeyi alıyorum üstüme. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hiç satamıyor zaten de. Şimdi satarım demem ki, onu düşünüyorum. kırk sekiz tane ondan olsa. Hadi bir sekte kömür satsam. Yine çok da para çıkacağını düşünmüyorum ama hiç yoktan iyiden. Benim şu an şeye odaklanmam lazım. O yaptığım tarla gibi yer var ya, oraya odaklanmam lazım. Yoksa batacağım. Yoksa ciddi ciddi batacağım yani. Batı abi neviz. Batı abi neviz. Batı abi nevim de Batı abi nevim. Ya hiç yoktan iyidir en azından. Ya ne yapıyorsam sanki. Hiç zorlamayalım. Ben direkt şu an hasat edip kendim ya. Bana zaten siz görüyorsunuz. Nasıl yaptığımı da biliyorsunuz. Ben hasat edip geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarlayı hasat ettim. Ve bir yandan tekrar büyüdü. Ben açalım. Artık ne kadar para çıkarsa şansımıza yani. Yavaş yavaş ettiğim için bayağı güzel şe-, şekilde çıktı. Hasat. Satalım ne kadar ediyor? bin sekiz yüz falandan. Tamam. iki K paramız oldu zaten. Ama yeter mi? Yetmez. Niye? Yapamıyoruz. Yani on beş dakika oldu ya şimdiden. Direkt on beş dakika bence fazla ya. on beş dakika. Ama uzun bölüm attığımda bayağı izlemişsiniz. O yüzden bölümler uzun gelecek. Ya şu para muhabbetine bir halledip de gelsem mi aslında ya? Çünkü yapacağım iş ben de zaten arkadaşlar. Şeker kamış toplayacağım. O yüzden zaten siz izlediniz bölümün başında nasıl toplandığını falan. Bir yandan toplarken tekrardan büyüyor. O yüzden ben bir hasadı tekrardan yapıyorum. Ve geliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Ben yine topladım. Ve toplarken yine büyüyor. Bunları da bir satayım. Bu büyü masası şart oldu yani. Ha. Şöyle de yaptık mı? Yine güzel bir satış oldu. iki bin civarında oldu. dört nokta yedi K oldu. Ben bu zaten daha sonradan tamamlarım. Hiç merak etmeyiniz. Bu saatten sonra zaten daha bir de arka video çekeceğim. Arka derken ark diye bir oyun oynuyordunuz o oyunu. Bilmiyorsanız da benim sayemde öğrenmiş olacaksınız. O yüzden görüşürüz. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Beğenmişsinizdir. Bu inekler ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz lan? Sizi kesip yerim ha. Benim canımı sıkmayın. Ye ye. Neyse. Yemezsen yemem. Neyse tamam, sıkıntı yok. Neyse, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere.